Arkadaşlar selam, konumuz chip tuning. Chip tuning olur mu olmaz mı, nasıl olur, zararları var mı, faydaları nelerdir? Konunun profesörünü getirdim size. Sacit abi sosyal medyadan tanıyorsunuz zaten. Sacit Ercanlı. Şimdi ben soracağım, Sacit abi cevaplayacak. Bu arada aracımız Chevrolet Cruze. Kendi aracımız, kendi servisin aracı. İşlemleri yaptı. Ben de aracı test edeceğim. Bakalım nasıl olmuş. Sonuçları size söyleyeceğim. Abi çıkalım yola.
Hadi çıkalım.
Arkadaşlar konumuz chip tuning ve chip tuning deyince böyle sosyal medya alemiyle çok tanınan bir dostum, arkadaşım var. Sacit abi hoş geldin.
Hoş bulduk.
Abi konumuz şu olacak. Chip tuning nedir? Nasıl yapılır? Niçin yapılır? Arabaya zarar verir mi? Atmosferik motorlu araçlarda nasıl olur? Benzin araçlarda nasıl olur? Bunları ben soracağım. Çünkü çok soru geldi sosyal medyadan bana. Ben bunları biriktirdim. Senden de doğru cevapları alacağız. Sacit abi benim daha önce girdiğim ve uğraştığım bir sektördü ama daha sonra ilgilenmedim bu sektörle. Dolayısıyla sen güncel gelişmeleri de biliyorsun bu arada.
Evet.
İstersen chip tuning'den başlayalım abi. Güç arttırma diyebiliyoruz ama chip tuning nedir, nasıl yapılır?
Araçların elektronik kontrolü beyinli araçlarda beyin üzerindeki parametrelerin yeniden tanımlanarak ayarlanmasıdır. Bu şekilde arabada performans artışı olur. Performans artışı genelde piyasada rakam üzerinden vaat edilen güçlerdir ama gerçekte motorun performansının optimize edilmesidir.
Evet.
Gizli kalmış güç olarak tarif edilir.
Olabilir. Yani şöyle diyebilir miyiz? Hani egzoz emisyon değerleri gereği fabrikalar kaçınırlar, böyle hani yükseklere çıkmaktan kaçınırlar.
Evet.
Bu kaçındıkları güçleri, değerleri ortaya çıkarmak denebilir mi buna?
Evet, genelde o şekilde fabrikalardaki mühendisler bunları fabrika ortamında, yolda değil de fabrika ortamında emisyon sınırları içinde kalması için daha sıkılaştırılmış bir sınırlar içinde yapıyorlar. Bunlar biraz daha esnetildiği zaman motorun performansı daha memnun edici seviyelere geliyor.
Aynen, bravo. Bu arada arkadaşlar bu aracımız Chevrolet Cruze. Sacit abi bu aracımız bizim servisin test araçlarından bir tanesi. Bu araca chip tuning uygulaması yaptı. Uygulamasını tamamladı. Ben de test ediyorum şu anda. Arabada bir rahatlama var abi. Şu anda net yani hissedilir bir rahatlamayı görüyorum ben şu anda. Atmosferik motorlu araçları normalde ben Sacit abi karşıydım. Seni tanınıncaya kadar atmosferik motorlu bir araca chip tuning yapmayın derdim. Ama özellikle Chevrolet Cruze ve Opel motorlarında senin çok başarın var bu noktada. Ne dersin? Atmosferik motorlu aracı chip tuning olur mu?
Evet, atmosferik bütün araçlara chip tuning mümkün. Aracın optimizasyonuna bağlı. Bazı araçlarda alabileceğiniz sonuç daha düşükken bazı araçlarda alabileceğimiz memnun edici seviye daha yüksek.
Evet.
Özellikle Chevrolet ve Opel araçların fabrika çıkışı ayarlarından dolayı yapılan chip tuning işlemi becerikli ellerde, tecrübeli ellerde çok daha memnun edici sonuçlara varıyor ki yaptığım işlemlerin tamamı oldukça %99 seviyesinde memnun edici sonuçlar alıyoruz.
Evet. Kesinlikle ben arkadaşlar aracı bininceye kadar hala şüphelerim vardı. Yani olur mu olmaz mı, atmosferik motorla başarılı olur mu? Evet, ben şu an test ediyorum ve gerçekten de başarılı, bunu görebiliyorum. Sadece abi o zaman altın soru şu. Chip tuning işleminden sonra aracın yakıtı artar mı? Güzel soru değil mi?
Güzel soru. Artma şikayetini şu şekilde alıyoruz. Yazılım yaptıran kişi eskisi gibi kullanmıyor. Sürekli gaza abanıyor. Sürekli performans alma ihtiyacında olduğu zaman arttığını hissediyor.
Yani o...
Ama eski kullanım tarzını devam ettirdiği zaman yakıt artmıyor. Çünkü arabanın düşük devirlerdeki tork ve gücü arttığı için yüksek devirde vites değiştirme gereksinimi hissetmiyoruz.
Evet.
Araba 2000 devirde yürümeye başlıyor.
Evet.
Öbür türlü 3500-4000 devirlerde kullandığımız zaman doğal olarak yakıt artıyor.
Bravo. Şimdi abi biz bu araçta normalde biz test amacıyla bu pedal commander, pedal box tarzı aletler var ya, ondan kullanıyorduk onu test amacıyla.
Evet.
Şimdi biz onu da devre dışı bıraktık. Bu arada senin işleminden sonra kalkışları da rahatladı arabanın.
Evet, yakıt haritalarıyla, avans haritalarıyla daha efektif şekilde ayarlamalar yaptığımız için dediğiniz cihazlara ihtiyaç kalmıyor. Çünkü dediğiniz cihazlar sadece pedal etkisini arttıran cihazlar.
İlk kalkışı değil mi etkiliyor burada?
İlk kalkışı arabaya zerre kadar tork ve güç artışı sağlamayan cihazlar.
Aynen.
Onların asıl amacı 20 sene öncesinde, 10 sene öncesinde rallilerde kullanıcıların, pilotların pedal hareketlerini yumuşatmak için aslında oradan adapte oldu, esinlenildi.
Esinlenmişler, evet.
Evet.
Chip tuning işlemi motora zarar verir mi?
Güzel bir soru. Nerede yaptığına, kimin yaptığına, hangi cihazlarla, hangi programlarla, lisanslı programlarla mı yapılmış?
Kesinlikle. Bilinçli mi yaptın? Yani limitlere uydun mu? Limitimi aştın, değil mi?
Kesinlikle ezbere yapılan chip tuning işlemleri, saçma sapan yapılan chip tuning işlemlerine denk geliyoruz. Motora zarar verebilir. Tamamen işlemi yapacak kişinin tecrübesiyle alakalı bu konu.
Evet.
Ama ben tecrübeli yerde yapılan chip tuning işlemlerinin motora zarar vermediğini söyleyebilirim.
Chip tuning işlemi yaparken aracın kilometresine bakıyor musun? İleri kilometrelerdeki araçlarda sıkıntı olabilir mi?
Evet, arabanın kilometresine dikkat ediyorum ama benim için öncelikli durum aracın durumu.
Değil mi?
250 bin kilometrede çok bakımlı bir araç olabilirken 150 bin kilometrede dökülen bir araç olabiliyor. Şimdi böyle bir durumda dökülen bir araç her an arıza yapabilir.
Aynen.
Yazılım atmışsın ya da yapmamışsın.
Ve ihale sana kalabilir.
Kesinlikle.
Aynen.
Yani şöyle bir örnek vereyim size. Bana yazılıma bir araç geldi, tekleyerek geldi.
Evet. O zaman abi sen işlemden önce arabaya da bakıyorsun. Yani arabada bir gariplik var mı, terslik var mı? Değil mi? Yani bir genel bir kontrol yapıyorsun muhtemelen.
Aracı diagnostik cihazıyla bağlanarak bütün sensör verilerini kontrol ediyorum.
Evet.
Yakıt çalışmasını, LPG sisteminin çalışmasını, motorun durumunu kontrol ediyorum. Arıza kodlarını alıyorum.
Hı hı.
Yazılıma engel teşkil eden bir durum varsa kullanıcıya diyorum ki bu arızalarım var, bunları yaptıktan sonra yazılımı yaptırmamız daha iyi olabilir diye söylüyorum.
Hı hı. Evet. Bu arada abi mesela ikinci viteste, üçüncü viteste araba çok daha rahat kalkıyor şu an. Onu fark ettim.
Evet.
Yani eski haline göre. Sacit abi son sorum.
Evet.
LPG ile uyumu nasıl? Yani chiptuning işlemi yapılan araçlarda LPG uyumu nasıl olur? O noktada bir sıkıntı yaşarlar mı LPG araç sahipleri?
Chiptuning işlemi yüksek oktanlı yakıt gerektirir. Avans haritasıyla oynadığımız için.
O zaman tam LPG'ye göre bu iş.
Kesinlikle LPG'li kullanılacak araçta avansların artırılması gerekir. Çünkü eskiden beri biliriz Şahinler'de ateşleme
Ateşleme bobinine avans verilir. Evet.
avans verilirdi eskiden.
Aynen.
Şimdi bunu elektronik beyinli araçta yapamıyoruz.
Aynen.
Bunu da yazılımla yapıyoruz. Eskiden 10 derece avansla çalışan arabayı 15 derece yapıyoruz. Çünkü LPG 100-105 oktanlı bir yakıt.
O zaman LPG'li bir araçta chiptuning işlemi daha da güzel olur.
Kesinlikle.
Kaymaklı ekmek kadayıfı diyebiliriz o zaman, doğru mu?
Kesinlikle.
Bu işlemden sonra tekrar bir LPG ayarı, bir AFR ayarı ister mi sence?
%90 oranda istemiyor.
Genelde isteyebilir, doğru.
Nadiren düzeltme isteyebiliyor bazen.
O zaman senin işleminden sonra bir gariplik yoksa aracında, çekişinde, gidişinde bir gariplik yoksa tekrardan bir AFR ayarı yapmanıza gerek yok. Doğru mu?
Aynen, aynen.
Doğru bir ifade. Tamam. Vallahi Sacit abi ben teşekkür ederim. Ellerine sağlık. Arabayı da çok beğendim bu arada. Arkadaşlar kendim test ediyorum. Bakın bu bizim kendi arabamız. Mükemmel. Yani aracın kalkışları güzel. İkinci ve üçüncü viteslere toparlaması da çok güzel hale geldi. Atmosferik motorlu 115 beygir bir araç. Abi bunu dyno'ya soksak ne çıkar şu anda?
Dyno'ya soksak 115 beygirlik bir araç. Belki 116-117 çıkabilir.
Evet.
Ama biz aracın son beygiriyle oynamıyoruz. Çünkü 6500 devirde veriyor bu araç 115 beygiri.
Doğru. Aynen.
6500 devirdeki biz güçlü oynamaya kalkarsak standart aile aracında motor kırarız.
Aynen.
Ama grafiklerini düzeltiyoruz.
Eğrimiz değil mi? Daha böyle önden gider o zaman.
Aynen.
İstediğimiz güçlere, maksimum güçlere daha önden alırız.
Daha önceki devirlerde.
Diyagram biraz daha geriye doğru çekilmiş olur. Doğru mu?
Kesinlikle. Çok güzel tespit. Herkes bize kaç beygir olur diyor.
Evet.
Amacımız kaç beygir değil. Kullandığımız devir aralıklarında motorun ne kadar performanslı hale gelmiş olması.
Abi süper. Arkadaşlar ben bu arada Sacit abinin cep numarasını alt tarafa bırakıyorum. Yine soruları olan, problemleri olan, merak edilen soruları Sacit abiye değil mi abi? Arayıp evet WhatsApp'tan sorabilirsiniz.
WhatsApp'tan ulaşabilirler.
Bu noktada doğru cevabı Sacit abiden alabilirsiniz. Sorularınız varsa yine YouTube'da kanalımızın altına sorabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Aracınıza iyi bakın. Görüşmek üzere. Abi uçuyor maşallah.